Mental Power kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Mert. Bugünkü videomda sizlere ilk After Effects videomu çekeceğim. Şimdi hemen videomuza geçelim. Videoya geçmeden önce arkadaşlar sizlere yaptığım şeyi göstereceğim. Ee, bunu pluginsiz olarak yaptım arkadaşlar. Tamamen After Effects'in kendi e, hizmetleriyle. Bu normalde burada koşan bir adam var arkadaşlar. Ve ben bunu buradan yok ediyorum. Şimdi hemen videomuza geçelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, öncelikle e, kullanacağınız, silmeniz gereken videoyu After Effects'imize atıyoruz. Evet, geldi arkadaşlar. Tam ekran yapıyorum. Sonra buraya gelen, e, bakın benimkinin adı bir öncesi M P dört. Bunu buradan tutuyorum ve buraya getiriyorum. Sonra arkadaşlar buradan render kısmındaysanız none kısmına geliyorsunuz. Ve başlayalım. Öncelikle arkadaşlar yapmanız gereken şey buradan e, Windows'a geliyorsunuz arkadaşlar. Ve Windows'dan bakın burada Content Aware Fill var. Bunu açacaksınız arkadaşlar. Content Aware e, Fill'i açtıysanız hemen videomuza geçebiliriz. E, evet arkadaşlar, videomuzu buraya koyduk. E, videomuz bakın şöyle birinin koştuğu bir video. Şimdi biz bunu sileceğiz. Ve bunun için arkadaşlar ilk adımımız Pen Tool'u alıyoruz buradan. Ardından buna şöyle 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 böyle buraya getiriyoruz arkadaşlar. Her taraf siyah oldu gördüğünüz üzere. Arka, arka, her taraf siyah oldu gördüğünüz üzere arkadaşlar. Bir tek Pen Tool'la seçtiğimiz kısım kaldı. Ardından M'ye basıyoruz arkadaşlar. M harfine bir kere basıyoruz. Ve bakın burada mask kısmı geldi. Şurada göstereyim. Bakın gördüğünüz üzere mask kısmı geldi. Sonra mask bir kısmında arkadaşlar burada add yazıyor. Bunu none yapıyorsunuz ve böyle oluyor. Ardından arkadaşlar buradaki mask path kısmındaki e, saat işareti var. Buna bir kere basıyoruz. Ve bütün saniyelerde adamın üstüne getiriyoruz teker teker. Şimdi ilk saniyemiz de yani videonun başlangıcında böyle. Arkadaşlar gördüğünüz üzere. Videonun ilk saniyesine geldik. Şöyle göstereyim. Sonra bunu şuradan yine adamımızın üstüne getiriyoruz. Ardından ikinci saniyeye geldik.
Tekrardan adamımıza tam olarak oturuyoruz. Bakın bir ilk saniye ve ikinci saniyede burada adamlar tam uyuşuyor ama biz yine de bunu ortalayalım. Sonra üçüncü saniyeye. Sonra dördüncü saniyeye. Sonra beşinci saniyeye. Ardından altı. Teker teker yapıyoruz böyle. Ve son olarak da arkadaşlar sekizinci saniyemize oturtuyoruz. Bakın şurada yaptığımız kısımların hepsine böyle yaptığımız yerler böyle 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 gözüküyor. Şimdi arkadaşlar buradan bu mask bir kısmındayız ve burada bakın none yazıyor. Bunu subtract'te alıyoruz. Subtract'te aldık. Ve sadece adamımız siyah oldu arkadaşlar. Ardından burada Content Aware Fill açtığımız kısma geliyoruz. Bu arada ona gelmeden önce Mask Feather kısmında arkadaşlar şurada pikseller gözüküyor. Bunu ona kadar çıkarıyoruz arkadaşlar. Tamam, on bir yaptım ben. Daha smooth bir görüntü olsun diye. Alpha Expansion'ı on yapıyoruz arkadaşlar. Fill metodu Object, Range Work Area yapıyoruz. Şöyle büyüteyim. Ardından buradan Generate Fill Layer diyoruz. Bunu deyince arkadaşlar böyle bir yer geliyor. Bunu istediğiniz yere kaydedebilirsiniz. Ben masaüstü diyeceğim. Masaüstüne kaydet diyeceğim. Ee, değiştirmesem bunun adını farklı bir şey koyalım. Video koyalım. Tamam dedik. Ve bunun arkadaşlar olmasını bekliyoruz. Evet arkadaşlar, benim ee, render'ım yani Generate Fill Layer'ım tamamlandı. Ee, bu arkadaşlar layer yani Generate Fill Layer render'ınız arkadaşlar videonuzun uzunluğuna göre değişebilir süresi. Benimki çok uzun sürmedi. üç dört dakika sürdü arkadaşlar. Sizlere şöyle videomu göstereyim. Nasıl, bakın ne olduğunu. Bakın adamımız tamamen silindi. Gayet güzel bir şekilde. Şimdi arkadaşlar sizlere render, en iyi render ayarlarını göstereceğim. Bu arada arkadaşlar bu video ilk video olduğu için çok zor değil. Birazcık daha kolay, hafif şeylere. Genel olarak After Effects'i öğrettim. Render'ı da öğreteceğim bu videoda. İleriki serilerde daha güzel işte introdur, neon efekttir, logodur, odur budur. Bu tarz gif'tir. Onlar gelecek arkadaşlar like'larınıza göre. Yorumlarda isteklerinizi belirtmeyi unutmayın. Şimdi hemen render'a geçelim. Bu render'da arkadaşlar öncelikle bu sizde olmayacak burada. Bu büyük ihtimal sizde burada gözükmeyecek. Bunu yapmak için arkadaşlar C T R L M diyoruz.
C T R L M deyince geldi. Şimdi buradan arkadaşlar Render Settings'ten Best Settings'e tıklıyoruz. Ve buradan Quality Best, Resolution'da full yapıyoruz arkadaşlar. Bunu unutmayın. OK deyin. Ee, bunu ellemiyoruz. Bunlara da ellemiyoruz arkadaşlar. Buradaki ee, bu kısma tıklayarak kaydedeceğiniz yerin seçebilirsiniz. Ee, mesela masa üstüne kaydedebiliriz arkadaşlar, böyle kaydedebiliyoruz. Şimdi buna e, ben şuradan şöyle nereye kaydetsem, ben bunun içine kaydedeyim. Tamam dedim. Buradan arkadaşlar render'a basıyoruz ve bunun render'ı başlamış oluyor. Ben durduracağım çünkü önceden aynı videoyu yaptığım için. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadardı. Beğendiyseniz like atmayı, eğer hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın ve bay bay.